Motivasyon nasıl arttırılır? Merhaba sevgili öğrenciler ve değerli ebeveynler. Hepimizin zaman zaman motivasyon kaybı yaşadığı anlar olur. Özellikle öğrencilik hayatında motivasyonu yüksek tutmak bazen zor olabilir. Bu videoda öğrencilerin motivasyonlarını nasıl yüksek tutabilecekleri konusunda pratik ve etkili öneriler sunacağız. Kendinize güvenin ve motivasyonunuzu yeniden kazanmak için bu adımları takip edin. Haydi başlayalım. Hedef belirleme. Kısa vadeli hedefler. Kısa vadeli hedefler motivasyonunuzu arttırmanın en etkili yollarından biridir. Küçük ve ulaşılabilir hedefler belirlemek başarının tadını daha sık yaşamanızı sağlar ve sizi daha büyük hedeflere yönlendirir. Örneğin bir ders kitabının belirli bir bölümünü bitirmek veya haftalık ödevlerinizi tamamlamak gibi kısa vadeli hedefler koyabilirsiniz. Uzun vadeli hedefler. Uzun vadeli hedefler ise büyük resmi görmenize yardımcı olur. Üniversiteye kabul edilmek, bir burs kazanmak veya belirli bir meslekte başarılı olmak gibi uzun vadeli hedefler belirleyin. Bu hedefler günlük çalışmalarınızda size yol gösterecek ve motivasyonunuzu yüksek tutacaktır. Zaman yönetimi. Plan yapın. Günlük, haftalık ve aylık planlar yaparak zamanınızı daha verimli kullanabilirsiniz. Bir ajanda veya dijital bir planlayıcı kullanarak görevlerinizi ve hedeflerinizi organize edin. Planlı çalışmak hem stresinizi azaltır hem de motivasyonunuzu artırır. Ara vermeyi unutmayın. Sürekli çalışmak yerine düzenli aralar vermek önemlidir. Pomodoro tekniği gibi yöntemlerle çalışmanızı bölümlere ayırabilir ve kısa molalar vererek beyninizi dinlendirebilirsiniz. Bu sayede daha verimli çalışır ve motivasyonunuzu korursunuz. Çalışma ortamını düzenleme. Rahat ve düzenli bir çalışma alanı. Çalışma alanınızın düzenli ve rahat olması motivasyonunuzu doğrudan etkiler. Masanızı düzenli tutun, gereksiz eşyalardan arındırın ve ihtiyacınız olan malzemeleri kolayca ulaşabileceğiniz bir yerde bulundurun. İyi aydınlatılmış bir çalışma alanı da önemlidir. Teknolojik cihazları kontrol edin. Çalışırken dikkatinizin dağılmaması için telefon, tablet veya bilgisayar gibi teknolojik cihazları kontrol altında tutun. Bildirimleri kapatın veya çalıştığınız süre boyunca bu cihazları uzak bir yerde tutun. Bu sayede odaklanmanız daha kolay olacak ve motivasyonunuz artacaktır. Sağlıklı yaşam tarzı, düzenli uyku. Düzenli ve yeterli uyku motivasyonunuzu yüksek tutmanın temel taşlarından biridir. Yetişkinler için ortalama 7-9 saat uyku önerilir. Uyku düzeninize dikkat ederek dinç ve enerjik bir şekilde güne başlayabilirsiniz. Beslenme.
Dengeli ve sağlıklı beslenmek beyninizin ve vücudunuzun ihtiyacı olan enerjiyi sağlar. Kahvaltıyı atlamayın. Protein, lif ve vitamin açısından zengin besinler tüketin. Ayrıca bol su içerek dehidrasyonu önleyin ve konsantrasyonunuzu artırın. Egzersiz, düzenli egzersiz yapmak hem fiziksel sağlığınızı korur hem de ruh halinizi iyileştirir. Günlük yürüyüşler, yoga veya spor aktiviteleriyle enerjinizi yükseltebilir ve motivasyonunuzu artırabilirsiniz. Destek almak, aile ve arkadaş desteği. Aile ve arkadaşlarınızdan destek almak motivasyonunuzu artırmak için önemlidir. Onlarla konuşarak, sorunlarınızı paylaşarak ve onların tavsiyelerini dinleyerek motivasyonunuzu koruyabilirsiniz. Ayrıca birlikte çalışma grupları oluşturabilir ve birbirinizi destekleyebilirsiniz. Öğretmen ve danışmanlar, öğretmenleriniz ve okul danışmanlarınız da motivasyonunuzu artırmanızda size yardımcı olabilir. Onlardan rehberlik ve destek isteyebilir, çalışma stratejileri hakkında bilgi alabilirsiniz. Ayrıca başarınızı ve ilerlemenizi değerlendirmeleri için onlarla düzenli olarak iletişimde kalabilirsiniz. Olumlu düşünce ve öz düşünme. Pozitif düşünce. Olumlu düşünmek, motivasyonunuzu artırmanın etkili yollarından biridir. Kendinize inanın ve başarıya ulaşacağınıza dair pozitif düşünceler geliştirin. Olumsuz düşüncelerden uzak durun ve başaramayacağınız korkusunu bir kenara bırakın. Öz düşünme ve değerlendirme. Kendi performansınızı değerlendirin ve kendinize dürüst olun. Hangi alanlarda başarılı olduğunuzu ve hangi alanlarda geliştirilmesi gerektiğini belirleyin. Öz düşünme, hatalarınızdan ders çıkarmanızı ve kendinizi sürekli olarak geliştirme isteği uyandırır. Motivasyon kaynakları bulmak, ilham verici kitaplar ve videolar. İlham verici kitaplar, videolar veya konuşmalar, motivasyonunuzu artırmak için harika birer kaynaktır. Başarılı insanların hikayelerini okuyarak veya izleyerek onların deneyimlerinden ilham alabilirsiniz. Bu tür kaynaklar hedeflerinize ulaşma konusundaki kararlılığınızı artıracaktır. Hobiler ve ilgi alanları. Hobilerinize ve ilgi alanlarınıza zaman ayırmak, motivasyonunuzu yüksek tutmanın bir diğer yoludur. Sevdiğiniz aktivitelerle uğraşmak sizi mutlu eder ve çalışma isteğinizi artırır.
Resim yapmak, müzik dinlemek, spor yapmak gibi hobiler stresi azaltır ve motivasyonunuzu yükseltir. Kendinize zaman ayırmak, dinlenme ve rahatlama. Kendinize zaman ayırmak motivasyonunuzu korumak için gereklidir. Dinlenmek ve rahatlamak için kendinize vakit ayırın. Sevdiğiniz bir kitabı okuyun, film izleyin veya doğada yürüyüş yapın. Bu aktiviteler zihninizi dinlendirir ve enerji toplamanızı sağlar. Kendinizi ödüllendirin. Başarılarınızı kutlamak ve kendinizi ödüllendirmek motivasyonunuzu artırmanın etkili yollarından biridir. Koyduğunuz hedeflere ulaştığınızda kendinize küçük ödüller verin. Bu, başarıya ulaşma isteğinizi pekiştirir ve motivasyonunuzu yüksek tutar. Zorluklarla başa çıkmak. Problem çözme becerileri. Karşılaştığınız zorluklarla başa çıkabilmek için problem çözme becerilerinizi geliştirin. Sorunlarınızı küçük parçalara ayırarak çözmeye çalışın. Her adımı tamamladığınızda motivasyonunuzun arttığını göreceksiniz. Sabırlı ve inatçı olun. Zorluklarla karşılaştığınızda sabırlı ve inatçı olun. Başarısızlıkların sizi yıldırmasına izin vermeyin. Her başarısızlık aslında bir öğrenme fırsatıdır. Sabırlı ve kararlı bir şekilde hedeflerinize odaklanarak sonunda başarıya ulaşabilirsiniz. Kendinize güvenin. Özgüven geliştirme. Özgüven, motivasyonun temel taşlarından biridir. Kendinize güvenmek, başarıya ulaşma konusunda size güç verir. Başarılarınızı hatırlayın ve kendi yeteneklerinize inanın. Özgüveninizi artırmak için kendinizi sürekli olarak geliştirmeye devam edin. Pozitif içsel diyalog, kendinizle olan içsel diyaloğunuzda pozitif olun. Olumsuz düşüncelerden kaçının ve kendinize pozitif mesajlar verin. Başarabilirim, yeterliyim, hedeflerime ulaşacağım gibi olumlu cümlelerle kendinizi motive edin. Teknolojiyi etkili kullanın. Eğitim uygulamaları ve kaynakları. Teknolojiyi eğitimde etkili bir şekilde kullanmak motivasyonunuzu artırabilir. Eğitim uygulamaları, online dersler ve dijital kaynaklar sayesinde öğrenme sürecinizi daha keyifli ve etkili hale getirebilirsiniz. Bu tür kaynakları kullanarak konuları daha iyi anlayabilir ve öğrenme sürecinizi hızlandırabilirsiniz. Sosyal medya ve dikkat dağıtıcılar. Sosyal medya ve diğer dikkat dağıtıcı unsurlar motivasyonunuzu düşürebilir. Çalışma zamanlarınızda bu tür dikkat dağıtıcıları minimumda tutun. Belirli saatlerde sosyal medya kullanımını sınırlayın ve çalışma sürenizi etkili bir şekilde kullanın. Esneklik ve adaptasyon.
Planlarda esneklik, her zaman her şey planlandığı gibi gitmeyebilir. Bu nedenle planlarınızda esneklik payı bırakın. Beklenmedik durumlarla karşılaştığınızda hızlıca adapte olun ve yeni planlar yapın. Esnek bir yaklaşım motivasyonunuzu kaybetmeden ilerlemenizi sağlar. Değişimlere açık olun. Değişimlere açık olmak motivasyonunuzu korumanızda önemli bir faktördür. Yeni yöntemler denemekten çekinmeyin ve değişen koşullara adapte olun. Bu hem öğrenme sürecinizi daha etkili hale getirir hem de motivasyonunuzu yüksek tutar. Geri bildirim ve değerlendirme. Düzenli geri bildirim, öğretmenlerinizden, arkadaşlarınızdan veya mentorlarınızdan düzenli geri bildirim almak, gelişiminizi takip etmenizi sağlar. Geri bildirimler, hangi alanlarda başarılı olduğunuzu ve hangi konularda gelişmeniz gerektiğini anlamanıza yardımcı olur. Bu da motivasyonunuzu artırır ve hedeflerinize daha emin adımlarla ilerlemenizi sağlar. Kendinizi değerlendirin. Kendi performansınızı değerlendirmek de önemlidir. Belirli aralıklarla kendinize dönüp ne kadar ilerlediğinizi gözden geçirin. Başarılarınızı ve hatalarınızı analiz ederek gelecekte daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Bu öz değerlendirme süreci motivasyonunuzu yüksek tutmanıza yardımcı olur. Eğlenmeyi unutmayın. Öğrenmeyi eğlenceli hale getirin. Öğrenmeyi eğlenceli hale getirmek motivasyonunuzu artırır. Oyunlaştırma yöntemleri, interaktif dersler ve eğlenceli aktivitelerle öğrenme sürecinizi daha keyifli hale getirebilirsiniz. Bu sayede ders çalışmak bir zorunluluk değil, keyifli bir aktiviteye dönüşür. Sosyal etkinlikler, sosyal etkinliklere katılmak motivasyonunuzu yüksek tutmanın bir diğer yoludur. Arkadaşlarınızla birlikte etkinliklere katılmak hem sosyal bağlarınızı güçlendirir hem de stresi azaltır. Sosyal aktiviteler çalışma dışında da hayatınızı dengelemenize yardımcı olur. Gelişim ve öğrenme süreçleri. Sürekli öğrenme. Sürekli olarak yeni şeyler öğrenmek motivasyonunuzu yüksek tutar. İlginizi çeken konular hakkında araştırmalar yapın, yeni beceriler kazanın ve kendinizi geliştirin. Sürekli öğrenme isteği motivasyonunuzu canlı tutar ve hedeflerinize ulaşma sürecinizi destekler. Profesyonel gelişim. Gelecekteki kariyeriniz için profesyonel gelişim fırsatlarını değerlendirin. Stajlar, kurslar, seminerler ve konferanslar gibi etkinliklere katılarak mesleki becerilerinizi artırın. Profesyonel gelişim hem kendinizi daha güvende hissetmenizi sağlar hem de motivasyonunuzu artırır. Sonuç, sevgili öğrenciler, Motivasyonunuzu yüksek tutmak ve hedeflerinize ulaşmak için birçok farklı strateji ve yöntem bulunmaktadır. Kendi ilgi alanlarınızı, ihtiyaçlarınızı ve hedeflerinizi göz önünde bulundurarak bu stratejileri uygulayabilirsiniz. Unutmayın, başarıya giden yolda motivasyonunuzu korumak ve sürekli olarak kendinizi geliştirmek önemlidir. Her zaman kendinize inanın ve başarmak için kararlılıkla ilerleyin. Motivasyon dolu ve başarılı bir eğitim.